Küçük hanımlar, küçük beyler. Bugün özel ve güzel bir gün. M E V Koleji Özel Basınköy Okullarında okuyan öğrenciler olarak siz aslında yirmi üç Nisan'ın ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Ama ben yine de bugünün büyüklüğünden bahsetmek istiyorum. Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkmasıyla başlayan kurtuluş mücadelemiz yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde önemli bir aşamaya geldi. Milli mücadele sürecine milletin temsilcilerinin dahil olması ve milletin egemenliğini eline alması gerekiyordu. Milletin her kesiminden mezhep, köken ve ırk gözetmeksizin seçilecek temsilciler belirlendi. Bu temsilciler yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde açılan meclisin ilk mebusları, yani milletvekilleri oldu. Artık egemenlik milletindi. İlk meclis başkanlığa Mustafa Kemal Atatürk'ü seçti. İlk meclis kurtuluş mücadelesini yönetti. İlk anayasayı çıkardı ve Cumhuriyetimizin ilanını sağladı. Tabii ki bütün bunlar Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliği ve çabasıyla sağlandı. Bugün sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gün değil. Bugün sıradan bir milli bayram değil. Bugün dünyanın ilk ve tek çocuk bayramıdır. Atatürk'ün Türk çocuklarına armağanıdır. Kutlu olsun. Geleceğimizin aydınlık yüzleri, sevgili çocuklarım, sizi çok seviyorum.